yüz elli beş arayacağım monitör bu arkadaşlar. Sebebi ise içerisinde bulunan bazı taktiksel özelliklerin rakiplerin karşısında sizi daha üst konuma getiriyor olması. Sence bu bir hile mi yoksa değil mi? Selamünaleyküm. Arkadaşlar bu monitör henüz Türkiye'de satış olan bir vatandaş değil. İki hafta önce Tayvan'dan geldi. I S O ile beraber açarken beyaz kutudaki Tayca, Tayvan dili olan bir şeyler yazdığını gördük ama anlamını bilmiyorum. Sonradan I S O dedim ki oğlum bir gariplik var. Monitör kutusu böyle beyaz olmaz derken içindeki mevzu anlaşıldı. <laughs> İsmi biraz garip değil mi ya? F. F mi? F. B der gibi. Kutudan her zaman alıştığımız bir takım kablolar. DisplayPort, H D M I, U S B, Power derken sabitleme ayağı ve dik duruş standı ayrı ayrı çıkıyor. Portlarda manyaklıklar seziyorum. Kulaklık, mikrofon, üç adet U S B, Type-C, DisplayPort ve iki adet H D M I mevcut. Sayın yolcularımız, rahatlama seansına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi arkanıza yaslanın ve seslerin tadını çıkartın. Yalnız bir şey fark ettim. Arkadaş fazla yakıyor. Bir baktım monitörün güç tüketimine abi. G, sınıf G, kırmızı. H D R kapalıyken kırk bir kilowatt güç tüketiyor. H D R'da açtığınız zaman bu elli bir kilowatt'a yükseliyor. AORUS F otuz iki U ince çerçeveli ilginç bir monitör. Hala ismine alışamadım. F mı diyeyim, F mi diyeyim bilmiyorum. Ancak Türkiye satış fiyatı henüz belli olmamasına karşın okkalı olacağını da düşünüyorum. Monitör I P S panel, dört K çözünürlük, yüz kırk dört hertz ve bir M S tepkime süresiyle geliyor. Seyir zevkinin yüksek olduğunu tam vurgulayacakken abi bunu sırtlayan H D R dört yüz, D C I P üç yüzde doksan ve yüzde yüz yirmi üç S R G B desteği karşımıza çıkıyor. Bir de arkadaşlar monitör alanlarda şöyle bir hata var. Adam yüz kırk dört hertz monitör satın alıyor. Artık sittin yıldır söylüyoruz, zor biliyorsun. Ama takıyor, kuruyor evinde, başlıyor çalıştırmaya, diyor ki ben yüz kırk dört hertz kullanıyorum. Hayır abi, yüz kırk dört kullanmıyorsun. İlk önce masa üstündeyken sağ tıklayacaksın. Görüntü ayarlarına gireceksin. Ardından ekran bir görüntü özelliklerine tıkladıktan sonra ne göreceksin orada? Aa, elli dokuz hertz. Bunu arkadaşlar yüz kırk dört hertz'e çekmezseniz elli dokuz hertz'de kullanırsınız. Ve daha önceki videolarımızın altında da görüyorum. Abi çok sağ ol, teşekkür ederim. Şimdiye kadar yüz kırk dört hertz kullandığımı zannediyordum diyen arkadaşlarımız çok fazla olduğundan dolayı tekrardan bir uyarma ihtiyacı hissettim. Lütfen evinizdeki monitörün hertz'ini bir kontrol edin. Belki de adam üç yüz hertz kullanıyor. Adam zannediyor ki üç yüz hertz kullanıyor. Aha, ne kadar yakıcı. Şimdi size monitörün tactical kısmını göstereceğim. İyi izleyin. Bu menüde pek çok seçenek var abi. Game Assist'e girersen eğer seni F P S sayıcı, timer, counter, crosshair gibi ek özellikler karşılıyor. Bunların içerisinde en çok dikkat çeken ise crosshair. Bunu açtıktan sonra abi oyun içerisinde monitörün ortası abi namlu ucuna dönüşüyor. Hile mi değil mi? Yani bir test edelim.
Evet dostlar, AORUS monitörün performansını şu anda birlikte bakarken aynı zamanda sizden şunu rica edeceğim. Renk doygunluğu nasıl? Ona bir bakın oyun testi esnasında. Ve biliyorsunuz ki tactical bir monitör olduğundan dolayı az önce göstermişim. Game Assist kısmından Crosshair'ımı açtım. Bunu bir avantaj olarak kullanmaya çalışacağım oyun içerisinde. Şöyle kapat abi. Geri gel. Evet. İki tane Crosshair'ımız var hemen hemen. Hatta üç tane. Bir tanesi dış counter, içerisi bir de noktamız var. Şimdi abi beraber gidelim, beni bekleyin. Iron kardeş. Oo, A W P'ye bak. üç oldu. dört oldu. Bir tane sağlam yedim. Bir tanesi mefta oldu burada. Eyvah. Mayına bastım. Vallahi mayına bastım. Şimdi şunu söylemek lazım. Birincisi, bu tactical bir monitör olduğundan dolayı içerisindeki bazı özellikler evet diğer rakip oyunculara göre avantajsız kaçabiliyor. Yani tabii rakipte böyle bir şey yoksa siz kullandığınız zaman direkt olarak bir sıfır önde başlamış oluyorsunuz. Bu tip şeyler sizce hile kaçıyor mu? Ben merak ediyorum abi. Bak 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 bak. Yani ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. C S G O'da mesela gördünüz A W P ile kullanırken nişan almanıza bile gerek kalmadan bazı noktalarda hedef alabiliyorsunuz rahatlıkla. O yüzden giderek bu teknolojiler yaygınlaşıyor. Yani biraz aslında talk the money. Nerede abi bu adamlar ya? Bizim Cemur duruyor hala. Şuradan bir gelen var. Güzel. beş beşe. Bu bölümü de seviyorum. Güzel. Aksiyon olarak biraz daha kalabalık olabilirsek eğer. Sağda bir kişi var. Bizden mi acaba? Sağda. Güzel gördüm. Sağda bir kişi daha var. Burada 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 burada.
Reis nereye? Vallahi güzel takip ettim, yalan yok. Bir yerden sağlam sıktı ama. O da gitti. Yani şu anda mesela oyun oynarken ortadaki crosshair'ın olması bana bir güven veriyor. İster istemez namluyu sıktığım zaman bak bir orada yeşillik var ya, o tepkiyi rahatlıkla verebiliyorum, anladın mı? Bak gördün mü? Of. Vallahi sağlam vurdum. Geçmiş olsun. Bomba üstüne bomba geliyor. Çok güzel be. Yürü. Ron yürü. Herifi kurban ettik ama yapacak bir şey yok. Vallahi bayağı sağlam vurdum. Monitörün O S D menüsü çok geniş. Belki de şimdiye kadar incelemiş olduğumuz monitör arasındaki en geniş menülerden bir tanesini sunduğunu söyleyebilirim. Ama Türkçe dil desteğimiz yok. Rusça bile var, Türkçe dil desteği yok. Aorus Bey, bir Türkçe dil desteği şart abi ya. Şimdi monitörün ghosting testini yapacağız. Burası en kritik yerlerden bir tanesi. U F O'lar göz yanılması ile birlikte sola doğru hareket ederken altmış hertz ile yüz kırk dört hertz arasındaki farkı net bir şekilde göstermek istiyorum. Kamerayla çekilmiş ilk fotoğrafa bir bakalım. Yakınlaş Uğur iyice. Bak neredeyse arada bir U F O silüeti daha görünüyor. Fark ettiniz mi? Sen de bunu oyun içerisinde gerçek görüntü sanarak ateş ediyorsun. Sonra hasta la vista. yüz kırk dört hertz'de ise bu durum çok çok daha az. üç yüz hertz monitörler çıktı biliyorsunuz. Hatta üç yüz doksan hertz'lere falan gidiyor mevzu. Onu koysak oradaki ghosting neredeyse çok çok azdır. Milimliktir yani. Hertz oranı arttıkça monitörün yetişebildiği hız oranı da doğru orantıda artıyor. Haliyle ıskalama şansınız da düşmüş oluyor. League of Legends'ta bu durumu taçlandıralım. Yukarıdaki altmış hertz görüntü karelere yetişmeye çalışırken adeta böyle takıla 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 ilerliyor. Ancak olayı C S G O'da düşündürelim. Anlık tepki vermen gerekiyor. Mouse'u soldan sağa çevireceksin. Bir düşün. Oluşan ghosting ile beraber ondan sonra ıskalayacağız. yüz kırk dört hertz'de ise altmış hertz'e göre daha akıcı ve takılmadan görüntüler işlediğini fark ediyoruz. Peki oranı yetmiş beş hertz yaparsak yakınlaşalım Uğur yine. Bak şimdi altmış hertz'e göre biraz daha az takılmalar yaşansa da yetmiş beş hertz'de de görüntüyü işlerken geciktiğini ve yetişemediğini fark ediyoruz. Haliyle takılmalardan abi ister istemez kurtulamıyorsun. Evet dostlarım, umarım eğlenceli ve iyi bir vakit geçirmişsinizdir. Aorus'un yeni monitörü hakkında hem artıları hem de eksileri deneyimlerimi anlatmaya çalıştım. Ürün görüntü kalitesi bakımından gerçekten çok iyi ama güç sınıfı konusunda birazcık fazla tükettiğini söylemek, altını karalamak gerekiyor. Ayrıca içerisinde yer alan bu ek tactical özellikler yorumdan lütfen sizden bekliyorum. Sizce hile mi yoksa değil mi? Bekliyorum, yorum yazsınlar. O halde bir sonraki oyuncu monitör incelememizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ben kaçar.